O da yerini aldı. Start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ilk metrelerde ortadan atak yapan Fines aldı. Fines yarım boy farklı öndeydi ancak şimdi dışından gelen bir numaralı Artsman onu yakaladı ve ilk iki yüz metre geçildikten sonra bir numaralı Artsman öne geçip bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe dört numaralı Asafet girdi. Asafet temposunu yükseltti ve iki bin metre start yerine girilirken şimdi dört numaralı Asafet önde. bir numaralı Artsman ikincilikte. Onun yarım boy kadar gerisinde iki numaralı Fines. Fines'ten iki buçuk boy geride. Üçüncülükte izlediğim safkan iç kulvarda altı numaralı Pastoral Senfoni. Onun yarım boy kadar gerisinde iki numaralı Distant Shining sırasıyla safkanlar bin altı yüz metre start yerine yaklaşıyor. dört numaralı Asafet üç boy farklı önde. İkincilikte bir numaralı Artsman. Yarım boy geride üç numaralı Fines. iki buçuk boy geride iç kulvarda iki numaralı Distant Shining. Dışında altı numaralı Pastoral Senfoni. üç boy geride beş numaralı mister Görkem. Onun iki buçuk boy gerisinde de yedi numaralı Zafer Ateşi sırasıyla safkanlar bin iki yüz metre start yerine yaklaşıyor. dört numaralı Asafet iki buçuk boy farklı önde. İkinciliğe şimdi dışarıdan gelen üç numaralı Fines girmeye çalışıyor. İçinde yine bir numaralı Artsman var. iki buçuk boy geride dışta altı numaralı Pastoral Senfoni, hemen içinde iki numaralı Distant Shining. üç boy geride beş numaralı mister Görkem altıncı sırada. mister Görkem'in bir buçuk boy gerisinde son sırada yedi numaralı Zafer Ateşi sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Hasafet'in bir buçuk boy farkla liderliği sürüyor. üç numaralı Fines yine ikincilikte. Fines'ten bir buçuk boy geride iç kulvarda bir numaralı Artsman, dışında altı numaralı Pastoral Senfoni. iki boy geride iki numaralı Distant Shining. iki buçuk boy gerisinde beş numaralı mister Görkem. iki boy geride son sırada yedi numaralı Zafer Ateşi sırasıyla atlar virajı dönüyor. dört numaralı Asafet düzlüğe bir buçuk boy farklı önde çıktı. İkincilikte üç numaralı Fines var. Fines'ten bir buçuk boy geride ortada altı numaralı Pastoral Senfoni. Yanında Distant Shining, ikisinin ortasına mister Görkem daldı. Ortada bir numaralı Artsman var, en dıştaysa yedi numaralı Zafer Ateşi. Son iki yüz metreye yaklaşıyor atlar. İç kulvardaki dört numaralı Asafet bir buçuk boy farklı önde. Ortadan iki numaralı Fines, en dış kulvardan yedi numaralı Zafer Ateşi geliyor. Son elli metreye girilirken dışarıdan gelen Zafer Ateşi. İçeride mister Görkem buluştu. Dışarıda Zafer Ateşi, içeride mister Görkem. mister Görkem kazanıyor. yedi numaralı Zafer Ateşi ikinci oldu. iki numaralı Distant Shining üçüncü. dört numaralı Hasafet dördüncü. üç numaralı Finesse yarışı beşinci bitirdi. Boğaziçi koşusunu beş numaralı mister Görkem Ahmet Çelik'le kazandı.